Merhaba sevgili izleyiciler. Diyabete sebep olan kalp hastalıkları açısından da ciddi risk yaratan insülin direnci fazla kiloların da sebebi. Öyle ki bu direnç kırılmadan kilo vermek neredeyse imkansız. Bu hafta fitoterapi uzmanı Ümit Aktaş'la insülin direnci olanların nelere dikkat etmesi gerektiğini konuşacağız. Merhabalar, nasılsınız Ümit Bey?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bugün gerçekten çok önemli bir konuyu işleyeceğiz.
Evet.
İnsülin direnci.
Hı hı.
Fazla kiloların da sebebi gerçi ama ilk önce isterseniz izleyicilerimize insülin direnci nedir?
Evet.
Bununla başlayalım.
Hı hı. Hayır. Şimdi insülin direnci daha çok kilo verme hastalarında görülen ya da dengesiz beslenen insanlarda görülen insülin metabolizma bozukluğuna verilen isimdir.
Hı hı.
Ee, genellikle bu insanlar çok fazla kilo vermek için çaba harcamıştır, uzun süre aç kalmıştır veya bizim otoimmün hastalık dediğimiz bir tür e, tiroid, e, pankreasa karşı antikor gelişimi vardır. Buna bağlı olarak da insülin salgısında bozulmalar olur. Neyle meydana çıkar? Bu hastalar genellikle uzun süre aç kalan hastalardır. Diyet yapan hastalardır. Uzun süre diyet yapmalarına rağmen kilo veremezler. Kilolarının kilitlendiği görülür. Bunun yanında bu hastalarda e, bir yemek sonrası baygınlık hali, e, ellerde titreme hali gibi belirtiler de görülebilir. Bu hastaların en büyük problemleri budur zaten. Çünkü genellikle hasta insülin direnci olduğunun farkında değildir. Doktora bu şikayetle başvurur. Yani ya kilo veremiyorum diye başvurur ya da yemek sonrasında bende uyku hali var, ellerimde titreme var, baygınlıklar oluyor diye başvurur.
Bir halsizlik oluyor diyebilir.
E, yapılan testler sonucunda biz insülin direncini tespit edebiliyoruz. Reaktif hipoglisemi dediğimiz bir duruma yol açıyor çünkü insülin direnci.
Peki bu nasıl tedavi ediliyor?
İnsülin direncinin direkt olarak medikal tedavilerle çok başarılı tedavileri yok. Kullandığımız bir takım ilaçlar var. Ama asıl olarak kişinin yaşam stilini değiştirmek son derece önemli.
Hı hı.
İnsülin direncinde mekanizma basitçe şudur. Hasta uzun süre aç kalmıştır. Bu uzun süre açlığı ya kilo vermek için yapmıştır ya uzun süre oruç tutmak gibi bir e, ibadeti vardır ama bunu abartarak yapmıştır çok uzun süre veya kişinin e, kendi hayatından kaynaklanan sosyal hayatı, iş hayatı vesaire uzun süreli açlıkları vardır. Örneğin şöyle insanlara çok rastlıyorum. Ben öyle yoğun çalışıyorum ki diyor, sabah kahvaltı bile etmeden evden dışarı çıkıyorum. Öğlen zaten yemek aklıma gelmiyor. Akşama kadar hiçbir şey yemiyorum.
Yemeği unutuyorum diyebiliyorlar.
Günde bir öğün yemek yiyorum diyen insanlar geliyor. Şimdi günde bir öğün, aynen öyle, günde bir öğün yiyen insan dengesiz besleniyor.
Bunlar risk altında o zaman.
Dengesiz beslendiği zaman da insülin direnci meydana geliyor. Çünkü insülin seviyesinde ciddi oynamalar oluyor. Mekanizma şu: uzun süre aç kalıyorsunuz. Uzun süre aç kaldığınız zaman kan şekeriniz düşmeye başlıyor. Kan şekerinin düşmesi vücut için bir hayati tehlikedir. Vücutta kan şekeri düşmeye başlayınca beyin sinyal yollamaya başlar size sürekli. Hı hı. Yemek ye. Biz buna iştah diyoruz. Niye? Kan şekerim düştü. Kan şekerimi yükseltmem gerek, yoksa ölüm tehlikesi var. Siz yemiyorsunuz bir şekilde. Ya kilo vermek için ya vaktiniz yok vesaire bir sebeple yemiyorsunuz. Direndiniz, direndiniz, direndiniz. Yemeğe oturduğunuz anda kan şekeriniz çok düşmüş ve vücudun ihtiyacı var.
Yemeye başlıyorsunuz. Vücut hemen aldığınız gıdaları emmeye başlıyor. Ve bu sefer kan şekerinizi çok hızlı yükseltiyor.
Evet.
Bu sefer ne oluyor? Beyin pankreasa diyor ki bu sefer de kan şekeri çok hızlı yükseldi. Hemen pankreastan insülin salgıla, düşür.
Düşürelim.
Pankreas gidiyor, insülin salgılıyor, kan şekerini düşürüyor. Ama çok yüksek olduğu için çok hızlı insülin salgılıyor ve kan şekeri çok düşüyor. Çok düştüğü zaman bu sefer yemek sonrasında sizin uyku haliniz baş gösteriyor. Eliniz ayağınızda titremeler ve baygınlıklar oluyor. Bu hastalarda biz bütün gün aç kaldıktan sonra yenen ağır yemeklerde, hele ki bir de alkol alınmışsa çok hızlı kan şekeri yükseldiği için hemen yemek sonrasında baygınlıklar görürüz. Hasta bayılır, bir panik hali oluşur çevresinde. Sonrasında kan şekeri dengeye geldikten sonra pankreastan çok fazla insülin salgılandığı için kanda yüksek miktarda insülin hormonu dolaşıyor. İnsülin ne yapar? Kan şekerini düşürür.
Evet.
Nasıl düşürür? Alır atar mı? Hayır, alıp atmaz. İnsülin kan şekerini alır, yağa çevirir. Dolayısıyla kişi diyet yapıyorum, aç kalıyorum ama kilo veremiyorum şikayetiyle gelir.
Kilo almamıza sebep olur diyorsunuz.
Halbuki insülin çok yüksek olduğu için yağ oranı artmaktadır.
Evet. Hı hı.
İşte biz buna insülin direnci diyoruz.
Peki burada insülin direnci olan izleyicilerimiz olabilir ve kilo vermek istiyor olabilirler.
Hı hı.
Onlara, e, onlar nasıl kilo verebilirler gerçi? Sadece beslenmelerine dikkat ederek e, insülin direncini önüne geçebilirler mi?
Bir kere muhakkak bir doktor kontrolünde olmaları gerek.
Tedavileriyle beraber. Hı hı.
İnsülin direnci kilo verme hastalarında en zor tedavi edilebilen problemdir.
Evet.
Kendi başlarına yapabilecekleri çok bir şey yok. Ama evde ben ne yapmalıyım, doktora gidemiyorum diyen izleyiciler için basit tarifler verebiliriz. Bir kere dengeli beslenmek çok önemli. Dengeli beslenmekten kasıt şu: insülin direnci olan kişi muhakkak surette üç ana öğün, üç ara öğün yapmalıdır günde. Yani altı tane öğünü olmalı.
Öyle olmalı.
Sabah, öğlen, akşam düzenli yemeli. Beraberinde günde üç tane yemeklerin arasında kuşluk vakti, ikindi vakti ve akşam yemeğinden iki saat sonra ara öğün yapmalı. Her zaman tatlılardan kaçınmalı, ağır karbonhidratlardan kaçınmalı. Örneğin ekmeği hayatından çıkarmalı insülin direnci olanlar. Ağır tatlı asla olmamalı, sütlü tatlı bile olmamalı. Tatlıyı, şekeri hayatından çıkaracak. Sonrasında yağ çok önemli. Yağı minimuma indirmesi gerek. Bol sebze meyve tüketmeleri gerek. Öğünlerinde muhakkak sebze meyve olmalı. Günde bir öğünleri muhakkak protein olmalı. Sabah kahvaltısında da aynı şekilde hem yumurta hem protein, yani e, peynir yemelerinde fayda var. E, bir de insülin direncine uygun çaylar içebilirler.
Evet, ondan bahsedeceğiz. En merak ettiğim konu da bu. İnsülin direnci olanlar e, mutlaka formüller vereceksiniz değil mi?
Hı hı.
Bu hafta da öyle.
Vereceğim, vereceğim. <laughs> Vereceğim.
İzleyicilerimize çok güzel çay tarifleri alacağız. Ben de her programdan sonra deniyorum. <laughs> İzleyicilerimiz de mutlaka deniyorlardır.
Hadi bakalım. <laughs>
Şimdi insülin direnci olanlar e, kendilerine nasıl bir çay hazırlayabilirler?
Şimdi insülin direnci olan izleyicilerin bir kere şekeri dengeleyen çaylar içmelerinde fayda var. İki tane çok önemli bitkimiz var burada. O iki önemli bitkinin yanına bir tane de benim çok sevdiğim bir bitkiyi ekleyeceğim. Birincisi tarçın. Tarçın kan şekerini dengeleyen en önemli bitkilerden bir tanesi.
Hı hı.
İçinde sinamaldehit diye bir madde var. Bu hem kan şekerini dengeliyor hem de bizi antioksidan özelliğiyle kanserlere karşı ve hastalıklara karşı koruyor. Bağışıklık sisteminin büyük bir yardımcısı. Bir çubuk tarçın koyuyoruz çayımızın içine.
Zeytin yaprağı. Zeytinin biz yağını yeriz, kendisini yeriz ama yaprağı heba olur gider.
Zeytin yaprağı. Evet.
Halbuki zeytin yaprağı yine kan şekerini dengeleyen en önemli maddelerden bir tanesi. Zeytin yaprağı koyuyoruz. Zeytin yaprağı çok çok önemli. Zeytin yaprağı kan şekerini dengeleyecek, tarçın dengeleyecek. Bir de öyle bir şey koyacağız ki o da çayımıza tat verecek. Hiçbir tatlandırıcı kullanmadan bizim tatlı isteğimizi yok edecek. Çünkü insülin direncinde ne dedik? Hastanın, kişinin şeker almaması, tatlı almaması gerek. Meyan kökü koyacağız.
Meyan kökü.
Meyan kökü özellikle içinde içerdiği glisirizin maddesiyle e, son derece önemli etkileri sahip ve meyan kökü şekerden altmış kat daha kuvvetli bir tatlandırıcı ve kalori içermiyor. Bir çubuk meyan kökü, bir parmak kadar düşünelim, bir çubuk tarçın ve zeytin yaprağı bir tatlı kaşığı kadar bir kupa ya da fincana koyacağız. iki yüz elli cc yani bir su bardağı kadar kaynar suyu üzerine ekleyeceğiz. Arkasından bu meyan kökü, zeytin yaprağı ve tarçının kapağını kapatacağız. Bir beş ila on dakika demlenmesini sağlayacağız. Demlendikten sonra kapağını açacağız, güzelce içeceğiz ama kaynatmayacağız. Kaynatmamak son derece önemli.
Peki neden kaynatmıyoruz? Bu da ayrı bir konu gerçi ama neden?
Çayları belli hazırlama usulleri vardır.
Hmm.
Bazı çaylar kaynatarak, biz ona dekoksiyon diyoruz. Bazı çaylar bu anlattığım usulde kaynar su ekleyerek infüzyon diyoruz.
Evet.
Hatta öyle enteresan bitkilerden etken madde elde etme yöntemleri vardır ki soğuk suda bekletme yöntemi. Oda ısısındaki suda bekletme yöntemi. Buna maserasyon diyoruz. Örneğin cevizden faydalanabilmek için omega üçünden akşamdan bir bardak suya yatırırsınız, sabah suyunu da içersiniz.
Doğru.
Bazı insanlar efendim ne gereği var, olur mu öyle şey, ceviz yiyeyim aynı şeyi alıyorum diye düşünürler. Hayır, öyle olmuyor. Çünkü mide asidinde o etken maddeyi alamıyorsunuz. Faydalanabilmek için bir gece önceden suya yatırmanız gerekiyor. Bu da bir etken maddenin çıkması yöntemidir.
Evet, burada da kaynatmıyoruz çayımızı.
Evet, her bitkide farklı farklı.
Hı hı.
Bu çayda, insülin direnci çayında kaynar suyla. Ben genellikle bu şekilde infüzyon çayları veririm hastalarıma. Bunlar kullanımı da daha kolay.
Doğru.
Çünkü kaynatmada süresini ayarlayabilmek de zor, ısıyı ayarlayabilmek de zor.
Hı hı.
Tekrar ediyorum, bir tatlı kaşığı zeytinyağı, bir çubuk tarçın, bir çubuk meyan kökü. Kaynar suyu ekliyoruz. beş ila on dakika kapağı kapalı olacak. Çok önemli. Çünkü bunlarda uçucu yağlar var. Kapağını kapatmazsak uçucu yağlar uçar gider ve biz faydalanamayız ondan. Onun için kapalı kapalı olarak on dakika kadar demliyoruz.
Ümit Bey, gene çay tarifimizi verdik. Ee, bu hafta da izleyicilerimiz insülin direncine karşı e, çay tariflerini yazdılar bir kenara.
Hı hı.
Ama haftaya yine e, Ümit Aktaş'la beraber olacağız.
Evet.
Hangi konudan bahsedeceğiz? Migren. Migren biliyorsunuz çok önemli bir hastalık.
Hı hı hı.
Migreni doğal tedavi yap, doğal tedavi yöntemleriyle nasıl e, tedavi ederiz?
Hı hı.
Bunu konuşacağız sizinle.
Peki.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşünceye dek.
Rica ederim.
Şimdilik hoşça kalın sevgili izleyiciler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.